Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey oynayacağız. Pokemon Sun and Moon Mobil. Umarım giriş yapar. Evet. Oyuna çıkıp tekrar girmek zorundayız. Bu arada arkadaşlar yanımda Furkan var. Merhaba de.
Merhaba.
Ses umarım duyulmuştur. İsmim tabii ki de her zaman olduğu gibi T R N N S. Ve bu arada arkadaşlar bu videomuzu hatırlarsınız. Tetris videosu. Ve, ve bu arada arkadaşlar birkaç gün sonra Pokemon figürleri tanıtım videosu da gelecek. O videoyu da kaçırmamanızı öneririm. Evet, şu an giriyoruz oyuna. Böyle bakar mısın, ekranın tamamı gözüküyor ama. Tabii ki de biz her zaman yaptığımızı yapacağız. Ekranın tamamını almayacak ama yapacağımız bir şey yok. Evet arkadaşlar girdik. Bakın. Biraz kasıyor olabilir. Yavaş yükleniyor çünkü. Evet, şu an yüklendi. Pokemon'larımı göstereyim öncelikle sizlere arkadaşlar. E bu arada o Monster şeyi kaldırdım. Onu kötü bir şey oldu. Little Roller Poplio'yu kullanıyorum. Burada da yakaladığım Pokemon'lar var. Yani arkadaşlar şu şekilde. Onun yerine bunu çekeceğiz. Şimdi görev yapalım azıcık. Bu oyunda arkadaşlar iki kişi oynanabiliyor. Team Skull takımıyla görüşeceğiz şu an. Savaş. Arkadaşlar hedefimiz takımımda ne olduğu hakkında bir video çekmedim. Onu da çekerim. Şurada bir Pokemon bakalım. Belki çıkar. Sanırım çıktı. Evet çıktı.
Ne çıkacak? Piku. Piku yakalayabiliriz arkadaşlar. Tabii. On iki seviye bir Piku. Çok güzel. Piku'ya scratch yapalım. Poke, Pokemon yakalama göstereyim öncelikle size arkadaşlar. Pokeball'a giriyoruz. Great Ball atalım çünkü rengi sarı olduğu için. Allah, kamera düştü arkadaşlar. Hı. Oyunu şu şekilde şey yaparsa, odaklarsa tabii, yani bir zahmet odaklasın. Piku yakaladık. Alkış efekti alabilir miyim? Tamam, yeter bu kadar. Şimdi menüye giriyoruz. Pokemon seçiyoruz. Şuradan Computer'a giriyoruz. Computer. Buradan Pikachu'yu mu alalım? Pikachu'yu Pokédex tamamlamak için yaptım. Pikachu'yu koyalım arkadaşlar. on seviye bir Pikachu'muz var. Şimdi savaş yapalım. Daha seviyemiz açılmamış. Bakın ben bıraktım, şu an kendisi gidiyor Petdex'teki gibi. Evet, ne yaptım? Machop. Şu an yanımda kuzenim var. O eski videolarımı izleyecek. İzliyor şu an. İlerleyen zamanlarda zaten bu videomu izlemiş olacak. Kendisi çünkü kanala atacağım. Sağ olsun. Onun da desteği var ama niye videolarımı beğenmiyorsunuz?
Arkadaşlar bence beğenin, çok güzel videolar çekiyor.
Evet, Aron çıktı. Lig yapalım. Lig parazit atağı olan bir saldırı. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi Ember yapalım. Evet, kazandık.
Bu neymiş? Transfer. Ha, adalardan adalar geçebiliyoruz. Bunu da ilk defa öğrendim arkadaşlar. Ben bunu birazcık kasmıştım. Kasılması zor olmasın diye. Çünkü ilk başta birazcık uzun sürüyor kasılması. Zaten oyunu öğretiyorsunuz, öğretiyorlar biliyorsunuz ama bence oyunu öğretmek çok saçma. Kendiniz, kendiniz de öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar şu an tam ekranı yapsam şu şekilde. Tam şu şekilde olacak yani, bu kadar küçük bir şey. Ama bizim yaptığımız böyle. Evet, geldik. Burası arkadaşlar şehir. Bize şöyle bir üstüne binebileceğimiz bir Pokemon verseler aslında çok güzel olabilecek. Transfer. Başka bir adaya gittik. Arkadaşlar bakın Pikachu. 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 E. E. Pi. Pi Pika. O da şurada kalsın. Ama ben rahat oynayamıyorum. Pikachu git. Menü. Şuraya da bir tane yan tarafa bir kamera koysam aslında iki taraftan ya da üç taraftan çekebilir. Arkadaşlar burnum tıkalı bu arada. O yüzden sesim de birazcık tuhaf geliyor olabilir. Şöyle basalım, birazcık oyun kasıyor olabilir arkadaşlar. Evet. Bu adam bize arkadaşlar hep savaşıyor. Şöyle Master Ball.
Bambaşka
Evet arkadaşlar, şu an savaş yapıyoruz. Oyun asla oyunun asla oyunun iki üç tane adı var. Birisi Pokemon Sun and Moon, ikisi Poketown, üçü Mons Awaken. Ember yapalım. Evet, şu an şu tarafa doğru gidelim. Sophocles'e Sophocles'le konuşacağız. Bunu animeden tanı anime izleyenler varsa bu çocuğu tan tanırlar. Sophocles. Togedemaru, Togedemaru'su ve şeyi vardı, Charjabug'ı. Gigawatt olmuştu sanırım o. Sweet. Dan ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar, aa, size videoda Litten'ımızı evrimleştirebiliriz sanırım. Büyük ihtimalle evrimleştiremeyeceğiz. Çünkü ne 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 paramız yetmiyor sanırım. Ne çıktı Smart Nugget? Bakalım, belki evrimleştirebiliriz ama evrimleştirmemiz yani bir mucize kadar bir şey. İbol. Aa, evrimleştirebiliyoruz. Torracat yapabiliriz. Seni. Hayır, seni. Hayır. Seni evrimleştirebiliriz. Verelim arkadaşlar. Aa. İtem gerekiyor. Şöyle bir Pokemon'larımıza bakalım. Charmeleon'u evrimleştirmiştim ben. Charmeleon nasıl olmuştu peki? Kompütere girelim. Charmeleon nasıl evrimleşti? Takım alalım bunu. Çıkalım. Şimdi bunu nasıl evrimleştirdiğimiz hakkında da hiçbir fikrim yok, biliyor musunuz? Evet, seni nasıl evrimleştirdik biz? Charmeleon neyin var senin?
Sana benim anladığım şöyle bir, bir olay var. Arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Nasıl evrimleştirmiyoruz derseniz. Bakın go to diyeceğiz. Ha. Buradan Pokemon şeyini vereceğiz galiba. Yok lan. Breed miydi? Arkadaşlar evrimleştirmenin yolunu bulamadım şu an. Niye evrimleşmiyor acaba? Ne diyor? Evolution awaken in, in full, full face. Go to diyeceğiz. Burada bir olay var.
Abi ben formasız gidiyorum babaanne.
Şöyle jungle. Diyeceğiz de olmuyor ki. Awaken'dayız da şu an. Para mı yetmiyor acaba? Yok, para da yetiyor. Little'ın canı az. De C P'si mi gerek gerekiyor? Bilmiyorum, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar bu işten. Hmm. Fazladan mı Litten gerekiyor acaba evrimleştirmemiz için? Neyse. Arkadaşlar tam burada videoyu keselim. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.